Tamam. Güne başlama vakti. Uyan artık Tilly. Palyaçoluğa hazır mısın?
Aa, pek iyi hissetmiyorum ben.
Tüh, normalde daha yeşil gibisin. Yemek yedin mi düzeliverirsin.
Her şey yolunda mı? Çocuklar, eyvah, iyi misiniz?
Püf, biz iyiyiz değil mi Tilly?
Aslında baba, hiç de iyi hissetmiyorum. Bir daha asla hamburger yüzü görmek istemiyorum ben.
Olamaz, yazık bebeğime. Gördün mü? Size böyle olacağını söylemiştim.
Ah, bir iki hamburger yedi mi düzeliverir.
Hayır, yeter. Baba sözü dinlenecek. Bir süreliğine fast food yemek yok.
Bana uyar.
Anne, hadi bizi mahrum bırakma. Biz tamamen iyiyiz.
Cricket, görmüyor musun? Cümleni bitiremeden nefesin tükendi. Ablanla halinize bak. Kendinizi harap ettiniz.
Git hamburger canavarı. Yakamdan düş artık.
Tilly için hemen taze pazı keseceğim. Palyaço burgere gitmeyi aklından bile geçirme.
Hah, bunu göreceğiz. Hey dostum, seni görmek güzel.
Merhaba Cricket. Sen iyi misin? Farklı görünüyorsun.
Aa, evet, her şey yolunda. Tulum giymeyince bambaşka biri gibi görünüyorum. Getirdin mi peki?
Kesinlikle öyle.
<laughs> Evet, çabuk çıt çıkarmamalıyız ki babamın haberi. Aa, baba!
Merhaba çocuklar.
Merhaba Bay Green.
Palton ne de güzelmiş Remi. Yılın bu zamanında çok enteresan bir seçim.
Çaktırma.
Ben kansızım ve çabucak üşüyüveriyorum.
Remi.
Üzgünüm.
Sorun değil. Evine git. Oğlumla yüz yüze konuşmamız gerek. Ve tişört giy lütfen.
Tamam.
Ne? Paylaşmayı sevmesi benim suçum mu yani?
Cricket, odana git.
Babam ne anlar ki? İstediğim kadar hamburger yiyebilirim. Bir şeycik de olmaz. Ama haksız da sayılmaz. Bugünlerde haylaz halimden eser kalmadı. Ha, dışarıda neler oluyor öyle?
Ah, işte budur. Taze yiyecekleri beğendin mi Tilly?
Ah baba, muhteşemler. Gözlerim de açıldı, ciğerlerim de açıldı ve bütün duyularım keskinleşti.
Tilly, vücudun artık normal haline dönüyor. Yemeği beğenmene çok sevindim. Kardeşin de yeseydi keşke.
Bundan böyle fırsat buldukça kendi meyve sebzelerimi ekmeyi planlıyorum. Kim bilir daha kaç duyu gücünü harekete geçirebilirim. Aa!
Kardeşin ne durumda bir bakalım. Cricket, nasıl oldun oğlum? Biraz önce karşılıklı gerildik ama... Oğlum?
Ah, Cricket, nereye gitti bu çocuk?
Saniyeler önce buradaymış. Keskin koku duyum sayesinde yağlı esansının izini sürebilirim. Gizli bir çıkıştan süzülmeyi denemiş, başaramamış. Bitkin düşünce terinin içinde uyuyakalmış. Ve pencereden dışarı atlamış. Ne dersen de o ardında temiz bir silüet bırakıyor.
İnanmıyorum. Palyaço Burger oyun parkı mı açmış?
Hey, burada yemek yenmesi yasaktır.